Bazı hikayeler vardır ki aklın sınırlarını zorlar. Bugün anlatacağımız olay Davutlar Köyü'nde yıllardır fısıltıyla anlatılan, karanlıkta beliren esrarengiz silüetlerin arkasındaki tüyler ürpertici gerçeğin ta kendisi. Yaşananlar etrafta duyulunca bir gazeteci konuyu araştırmak için köye geliyor. Köylüler röportajlarda bazı varlıkların kendilerine musallat olduklarını söylüyor. Gazeteci köyde on dört yaşında bir çocuğa kamerasını bırakıp her şeyi çekmesini söylüyor. Ve sonrasında bulunan üç tane video kaset. Ben gazeteci yazar Mehtap Erel. Bugün size Kırklareli'nin Davutlar Köyü'nde yaşanan Karadedeler olayını anlatacağım. Yaşananlara neden Karadedeler dendiğini ilerleyen dakikalarda öğreneceksiniz. Kimilerine göre musallat, kimilerine göre cinnet. Ama gerçek şu ki bazı izler zaman geçse de asla silinmez. Bu hikaye köye inen bir sisle başlıyor. Musa on dört yaşında. Nasıl böyle akıllı, hareketli, cin gibi bir oğlan. Esmer, biraz kavrukça ama sağlıklı. Musa ve ailesi çiftçilikle yaşayan, iyi ahlaklı, namuslu, düzgün bir aile. Bir gece evlerindeler bunlar. Musa camdan dışarıda bir takım sesler duyuyor. Pencereden dışarıya bakıyor. İleride bir sis tabakası, sisin içinden bir takım insanlar köye doğru geliyor. Musa önce birileri geliyor, bir takım insanlar geliyor diye düşünüyor. Camdan bakmaya devam ediyor. Fakat Musa baktıkça görüntünün çok insani olmadığını fark ediyor. Bir sis tabakası var. Sisin içinden birileri geliyor ama sanki başka bir evrenden bir kapı aralanmış, oradan birileri köye doluyor gibi, bir şeyler, bir enerji köye doluyor gibi. Büyük kafalı, uzun boylu, sanki böyle bir takım adamlar böyle ardı ardına köye doğru giriyorlar. Musa gördükleri karşısında şok oluyor. Bir müddet kıpırdayamadan kalıyor. Sonra annesine babasına haber vermek istiyor. Annesini babasını çağırıyor. Annesiyle babası koşarak cama gelirlerken Musa içinden Allah'ım diyor, inşallah onlar görmezler. İnşallah bunu ben görüyorumdur sadece. Fakat ne yazık ki annesiyle babası da aynı görüntüleri görüyor. Şimdi burası biraz ilginç. Babası bir şeylerden şüpheleniyor. Bir tedirgin oluyor. Yorum yapmıyor. Hep beraber camdan dışarı bakıyorlar. Sisin içinde bir hareket. Garip şekilli bir takım adamlar sisten içeriye doğru, köye doğru akıyor. Perdelerini kapatıyorlar. Annesi Musa ile göz göze geliyor. Sonra eşine dönüyor ve Bismillahirrahmanirrahim diyor. Bu önemli. Çünkü bu ilk verilen tepki.
Bu olaya ilk verilen tepki Bismillahirrahmanirrahim. Daha sonrasında köy halkının yaşananları nasıl değerlendirdiğini, neden bu olaya karadedeler dendiğini de bir yerde anlamlandıracak. O gece sabaha kadar Musa ve ailesi dualar ederek geçiriyorlar. Sabah olduğunda Musa annesinden babasından konuyla ilgili bir şeyler anlatırlar mı, bir şeyler açıklarlar mı gibi bir beklenti içinde. Annesinin ağzını bıçak açmıyor. Babası son derece gergin. Musa dün gece diyecek oluyor. Fakat babası lafı ağzına tıkıyor, konuyu kapatıyor. Musa da akıllı çocuk. Bu konuyu bir daha açmaması gerektiğini anlıyor. Annesinin hazırladığı salçalı ekmeği alıp kapının önüne çıkıyor. Derken babası geliyor. Babasıyla beraber tarlaya gidecekler. Günlük rutinlerine devam edecekler. Giderlerken köy meydanında bir kalabalıkla karşılaşıyorlar. Köyün erkekleri köy meydanında toplanmışlar. Böyle hararetli bir takım konuşmalar, tartışmalar. Musa ve babası da burada duruyorlar. Şöyle görüyoruz. Bu görüntüleri gece Musa ve ailesinin gördüklerini köyün geri kalanı da görmüş. Sadece bu ailenin gördüğü bir şey değil. Ve herkes aynı şeyleri anlatıyor. Köye bir sis indiğini, birilerinin köye doğru ilerlediğini, garip şekilli böyle adama benzeyen bir takım insanların ya da bir takım enerjilerin, canlıların köye doluştuğunu herkes bir ağızdan bunu anlatıyor. Ve insanlar birbirlerinden bir destek arayarak, bir medet umarak, yani birileri ne olduğunu açıklasın diye birbirlerine anlatıyorlar. Fakat kimse konunun tam olarak adını koyamıyor. Bundan sonra her gece aynı saatlerde köye sis inmeye devam ediyor. Olay şöyle oluyor. Önce bir gürültü, ardından köye sis iniyor. Böyle bir takım hareket, bir şeyler köyün içine giriyor gibi ve sonra hayvan çığlıkları, insan çığlıkları, birdenbire yanan, sönen ışıklar, birdenbire alev alan bahçeler ve kapılara sürülen kan lekeleri insanları son derece tedirgin ediyor. Bu olaylar bu şekilde devam ediyor. Fakat hani dedik ya, yıl bin dokuz yüz seksen dokuz. Bu ne demek? Ee, teknoloji var, iletişim çağı. Bu olaylar, Davutlar Köyü'nde yaşananlar gazetelere haber olmaya başlıyor. O dönem genç bir gazeteci olan H S, kendisinden bundan sonraki kısımda ailesi isminin verilmesini istemediği için gazeteci diye bahsedeceğim. Bu haberler H S'nin çok ilgisini çekiyor. Köye gidip bu olayları araştırmak istiyor ve gidiyor da. Köylülerle röportaj yapmaya, köylülerle konuşmaya başlıyor. Yanında video kamerası var. Bütün görüşmeleri, konuşmaları da kayıt altına alıyor. Köylüler sanki ağız birliği etmiş gibi hep beraber gece köye inen sisten, sisin içinden çıkan bir takım insan görünümlü şeylerden ve bunların sonrasında kapılara kan sürülmesinden, parçalanan hayvanlardan, birdenbire alev alan bahçelerden bahsediyorlar. Gazeteci köyde tam on bir gün kalıyor. on bir gün boyunca bunların hiçbirine şahit olmuyor. Ortada sadece köylünün anlattığı var.
on bir günün sonunda gazeteci köyden ayrılmaya karar veriyor. Çünkü yok, yani baktı bir şeyle karşılaşmıyor. Tam köyden çıkmak üzere, çıkış yapmak üzereyken köy meydanından geçerken köylü gazetecinin yolunu kesiyor. Hep beraber kolunu elini tutup diyorlar ki ne olur bizi bırakıp gitme. Biz burada bir şeyler yaşıyoruz. Ne yaşadığımızı biliyoruz. Sen görmedin ama bize inan, bize yardım et. Sesimizi duyurmamıza yardım et. Çocuk ne diyeceğini bilemiyor tabii gazeteci ama yolunu kesen kalabalığın içinde bir çift göz kalbine dokunuyor. Bu bir çift göz Musa'ya ait. Gitmesini istemeyenlerin arasında on dört yaşındaki Musa da var. Gazeteci, genç delikanlı, Musa'nın gözündeki korkuyu, çaresizliği görüyor ve onu öyle bırakmak da istemiyor. Ama dönmesi de lazım şehre. Bunun üzerine şöyle bir karar veriyor. Musa'yı kenara çekiyor. Diyor ki Musa, ben sana kameramı bırakacağım. Kameram sende kalsın. Sana nasıl kullanılacağını da öğreteceğim. Sen bir şey gördüğün zaman, garip bir durumla karşılaştığın zaman bunları kayıt altına al. Ben sonra geleceğim, bu kamerayı senden alacağım. Olaylara buradan değerlendirme yapacağız. Musa'ya kamerasını bırakıyor ve İstanbul'a geri dönüyor. Bundan sonrasında olaylar aslında ilginç bir hal alıyor. Şöyle, ilk üç gün gazeteci evde fakat böyle bir tedirgin. Şimdi canı yürekten korkunç bir takım şeyler yaşadığını iddia eden bir köy dolusu insan var. Bu insanların tamamına delirmiş bunlar deyip geçmek tabii ki mümkün değil. Öte yandan kendisi orada kaldı ve kaldığı süre içerisinde de hiçbir şey görmedi. Hani böyle iki arada bir derede kalıyor. Yani e, evine geldi ama bir yandan da tedirgin, bir yandan da aklı köyde, acaba benden sonra bir şey olacak mı diye derken şiddetle kapısı çalınıyor. Gazeteci kapıyı açıyor ve karşısında sivil giyimli üç tane astsubay. Astsubaylar eve baskın düzenliyor. Gazeteciyi gözaltına alıyorlar. Evin içinde arama yapıyorlar. Gazete küpürlerini, Musa'nın bununla ilgili tuttuğu notları ve video kasetleri alıyorlar. Musa'yı da gözaltına alıyorlar ve e, jandarma karakoluna götürüyorlar. Şimdi elimizdeki veri şöyle. Lüleburgaz Jandarma Karakolu'ndayız. Gazeteci Kıdemli Yüzbaşı A S, onun da ismini veremiyoruz. Kendisinden Kıdemli Yüzbaşı diye bahsedeceğim. Kıdemli Yüzbaşı ve sorgu odasındalar. Gazetecinin sorgusu tamamlandıktan sonra ve bu arada yaptığı çalışmalara, video kasetlere de el konmuş durumda. Gazeteci kendisinin niye sorguya çekildiğini öğreniyor. Sebep şu: kendisinin ardından Davutlar Köyü'nde tam üç hanede yedi kişi katlolmuş. Ve öldürülenlerin arasında Zavallı Musa da var. Daha da anormal olanı bir evin kapısına Arapça alfabeyle gazetecinin adı yazılmış ve bu kanla yazılmış. Gazeteci şok oluyor. Sorgusunun ardından bir suçu olmadığı tespit edilen gazeteci serbest kalıyor. Genç adam eve gidiyor. Fakat tabii aklı köyde kalıyor. Böyle bir şey nasıl olabilir? Musa öldü. Ne oldu? Niye kanla adı yazılmış kapıya? Hem de Arapça alfabeyle. İçi rahat etmiyor. Bunun üzerine köye gidiyor. Küçücük köyde meydana gelen bu olaylar tüm gazetelerde yer buluyor. Bizim gazetecimiz de köyde. Bir müddet sonra ailesi gazeteciden e, haber alamaz oluyor. Bunun üzerine jandarmaya başvuruyorlar, kayıp ilanı veriyorlar. Jandarma köyde bir arama çalışması başlatıyor. Dağtepe gazeteciyi arıyorlar. Kısa bir süre sonra ormanlık alanda gazetecinin eşyalarını buluyorlar. Yakın zamanda yaşanmış bir olaya benziyor bu. Gazetecinin ceketi, not defteri, bir takım yanında fotoğraflar ormanlık alanda yerde duruyor fakat gazeteci yok. Çok uzun bir süre arama çalışmaları devam ediyor fakat gazeteci sanki yer yarıldı, yerin dibine girdi. Kendisinden hiçbir ize rastlanmıyor. Olaylar bununla da son bulmuyor. Gazetecinin sorgusunu yapan kıdemli yüzbaşı bu olaydan sonra içine kapanıyor. Mutsuz olmaya başlıyor. Evde, evliliğinde huzursuzluklar yaşanıyor. Adam kendisini odaya kapatıyor. Hiçbir şekilde odadan dışarı çıkmıyor. Karısıyla iletişimi kopuyor. Derken boşanıyorlar. Karısıyla boşanmasının ardından malulen emekli oluyor. Emekliliğini aldıktan sonra İstanbul'a gidiyor. Fakat sıkıntıları devam ettiği için psikolojik tedavi görmeye başlıyor. Bu dönemde de içine kapalı, insanlarla iletişimi yok, sadece doktoruyla görüşüyor. Bir süre bu emeklilik sürecinde psikolojik tedavisi devam ediyor. Ancak maalesef iki bin altı yılında, yani tam elli dokuz yaşında bir gün evinde beylik tabancasıyla başına bir el ateş ederek kendi hayatına son veriyor. Yüzbaşının ölümünün ardından kızı babasının kasasını açıyor. Babasının kasasında üç tane zarf buluyor. Bu zarflardan bir tanesinde o dönem yaşanan Karadedeler olayı ile ilgili gazete küpürleri, bir tanesinde gazetecinin not defteri ve siyah beyaz fotoğraflar, bir tanesinde de video kasetler var. Video kasetler üç tane. Bu kasetlerden bir tanesinde gazetecinin köyde bulunduğu süre içerisinde yaptığı röportajlar var. Bir tanesinde kıdemli yüzbaşının gazeteciyle yaptığı sorgu, o da biliyorsunuz video kaydı alındı demiştik. Bir tanesi de on dört yaşındaki Musa'nın çektiği görüntüler. Kasetlerin üzerinde Karadedeler Olayı bin dokuz yüz seksen dokuz yazıyor. Bu kadar. Yüzbaşının kızı bu kasetleri seyrettikten sonra bütün dünyası allak bullak oluyor.
Şimdi bu olaylara neden karadedeler dendiğine gelelim. Bununla ilgili iki tane anlatı var. Bir tanesi eski Anadolu'da cinlere, kötü ruhlara, şeytanlara karadedeler deniyor. Birinci sebep bu. İkinci sebep, o dönem bütün bu köyün içinde bu olaylar yaşanırken bir yerde uzakta, karanlığın içinde koyu görünümlü, kara kara bir takım adamların hiç kıpırdamadan olanları izlediği ve sonra da aniden yok olduğu söyleniyor. Anladığımız bu ki bu sebeplerden Davutlar Köyü'nde yaşanan bu olaylara Karadedeler olayı deniyor. Şimdi yüzbaşının kızına geri dönüyorum. Yüzbaşının kızı gazete küpürlerine bakıyor, not defterlerine bakıyor ve ondan sonra video kasetleri izliyor. Ve video kasetleri izledikten sonra kızın bütün hayatı allak bullak oluyor. Gördüğü görüntüler açıklanabilir gibi değil ve o dönemin teknolojik koşullarında kurgulanabilecek şeyler de değil. Ama ne gördüğünü de çok az insanla paylaşıyor. Bir süre bu kasetler bu kızda kalıyor. Fakat bunları elden çıkarmak istiyor. Bunların evin içindeki varlığı kızı çok rahatsız ediyor. Zaman içerisinde ekonomik olarak da sıkıntıya düşen genç kadın kasetleri satışa çıkartıyor. Kasetleri kim aldı? Aldığı kasetlerle ne yaptı? Şu anda kimde? Bununla ilgili bir bilgiye ulaşamıyoruz. Bu kıza ne oldu? Şu anda nerede? Hala hayatta mı? Bunu da bilmiyoruz. Kız kayıplara karışıyor, ortadan yok oluyor. Muhtemelen hiçbir şekilde bulunmak istemiyor, kendisiyle konuşulmasını istemiyor. Kasetlerin akıbeti de meçhul. Tüm bu dehşet veren olayların ardından bu konu kapatılıyor. Jandarma karakolu öğreniyoruz ki köyde öldürülenleri büyük bir gizlilik içerisinde defnetmiş ve işi cinnet deyip kapatmışlar. Tabii elimizde şöyle deli sorular var. Yani köy halkı ne oldu? Orada bir grup insan cinnet geçirdi. Önce birbirlerini kesip öldürdüler, sonra kendilerini kesip öldürdüler gibi bir açıklama geliyor. Ve bu konu gündemden kalkıyor, üstü örtülüyor. Aradan yıllar geçiyor. iki bin on bir yılına geliyoruz. iki bin on bir yılında Karadedeler Olayı film olarak karşımıza çıkıyor. Film vizyona girince bu konu tekrar gündeme geliyor. Tekrar insanlar bu konudan bahsetmeye, Davutlar Köyü'nde yaşananlardan bahsetmeye başlıyorlar. Tüm bir köy cinnet mi geçirdi? Yoksa köye bir şey mi musallat oldu? Hala tam olarak adı konulamıyor. Davutlar Köyü sırlarıyla beraber gizemini koruyor. Gerçek sandığınız dünya düşündüğünüzden çok daha karanlık olabilir. Ve belki de bu olaylar sandığınızdan çok daha sık yaşanıyordur.